Bu gece değişme gecesi değerli canlar. Rabbimiz bir gece bir semtin zelzele ile belaya uğratılmasını emreder meleklerine. Ancak melekler o semte vardıklarında halkı ibadet üzere bulurlar, dönüp niyaz ederler. Rabbimiz belaya müstahak oldukları için zelzeleye maruz bırakılmalarını emir buyurduğunu semt halkı bizim vardığımızda ibadet halindeydiler. Onun için belaya maruz bırakmaya gönlümüz razı olmadı. Aflarını niyaz etmek üzere geldik değerli canlar. Rabbimiz şöyle der: madem ki onlar durumlarını değiştirmişler, öyleyse ben de onları takdirlerimi değiştiriyor, aflarını kabul ediyorum. İçinde bulundukları iyi haller hürmetine. İsteyen için kurtuluş kolay. Değerli kardeşler, bakın kabir azabı görene sen hiç beraat gecesine rastlamadın mı denileceği bildiriliyor ya. Allah Allah, sen hiç beraat gecesine rastlamadın mı? Bizi aldatan önemli bir husus da şöyle değerli kardeşlerim. İleride ibadet ederim, sonra tevbe ederim düşüncesi İnsanın helakına neden olur. Adamın biri ben şeytanı görmek istiyorum demiş. Ne yapacaksın onu görüp de demişler. Israr etmiş. Görmüş, arayan Mevlasını da bulur, belasını da bulur ya. Şeytan ona daha 40 yıl ömrüm var demiş. Adam 20 yıl daha hayatımı yaşayayım, 20 yılda ibadet ederim demiş. Ama 19 yıl sonra ölmüş. Şeytan onu amelsiz göndermeyi başarmış değerli canlar. Şeytana inanılır mı ya? Kurtuluş geciktirilmez. Değerli kardeşler, bakın örtünmek için geciken kefenle örtünür. Daha bu saatten sonra neyi bekliyoruz kardeşlerim ya? Namazda geciken kendini musalla taşında bulur. Cenaze namazı kılınır. Tevbede geciken günahlarının narına yanar. Gel kardeşim, gencim daha var deme. İleride yaparım ederim deme. Yarına çıkacağını bilemezsin. Nice genç insanlar mezara gidiyor değerli kardeşlerim. Sen de gel kendini kurtararak bu dünyadan ayrılanlardan ol. Ama kendini kurtararak ayrılanlardan. Değerli canlar, bakın bu gece affa uğramayan kimlerdir? Af ve mağfiret gecesi olan bu gecede bazı kimselerin affa uğramayacağını, bu gecenin feyzinden yararlanamayacakları bildirilmiştir. Bunlar Allah'ın haram ve yasaklarından sakınmayan, şüpheli şeylerden kaçınmayan, Allah'a ortak koşan, içki içmeye devam eden, zinadan vazgeçmeyen, anne babaya isyan eden, Müslümanlar arasında fitne ve fesat çıkartan, ve hatalarında ısrar edip tevbe etmeyen kimseler olduğu haber verilmiştir. Her isteyen bu geceden nasibini alırken bir kısım insanın bundan mahrum kalması acıdır. Aslında böyle zamanlar sapıklık içinde olan kötü alışkanlıklara devam eden, yaptıkları kötülükler yüzünden azap çeken kimseler için bir fırsattır değerli canlar. Daha çok böyle insanların kurtulmaya, arınarak huzura kavuşmaya ihtiyaçları var değerli kardeşlerim. Efendimiz bir defasında bu gecenin feyiz ve bereketinden mahrum kalacak olanları ifade etmişti değerli canlar. İçinde kin ve düşmanlık saklayanlar, tevbe etmeyenler, katiller, içki içmeye devam edenler, zina edenler, kibirlenip gururlananlar, ana babasına asi olanlar, azgın devenin sahibinden kaçtığı gibi Allah'tan uzaklaşanlar. Ne kadar mühim değerli kardeşler ya. Büyük Veli İbrahim Ethem Hazretlerine birisi geliyor değerli canlar. Diyor ki ya mübarek dua ediyoruz, dualarımız kabul olmuyor halk olarak. Muhterem zat Basra halkına şu değerli nasihatta bulunuyor değerli kardeşler. Ey Basra ahalisi! Sizde tam 10 tane kötülük görüyorum. Bunları terk etmedikçe dualarınız kabul olmaz. Basra halkı nedir bu 10 kötülük ey Allah'ın aziz dostu derler. Mübarek buyuruyor ki Allah'ı sevdiğinizi söylüyorsunuz ama emirlerini yerine getirmiyorsunuz. Peygamberi sevdiğinizi söylüyorsunuz ama sünnetini yaşamıyorsunuz. Kur'an-ı Kerim okuyorsunuz ama manasıyla amel etmiyorsunuz. Allah'ın size lütfettiği bunca nimetleri yiyorsunuz ama şükretmiyorsunuz. Şeytan düşmanımızdır diyorsunuz, onunla dostluk yapıyorsunuz. Cennet müminleri bekliyor diyorsunuz ama cennete götürecek amelleri işlemiyorsunuz. Cehennem günahkarları bekliyor diyorsunuz ama cehennemden kurtulacak amel işlemiyorsunuz. Ölüm haktır diyorsunuz, ölüme hazırlık yapmıyorsunuz. Başkalarının kusurlarını çok kolay görüyor, sayıp döküyorsunuz ama kendi kusurunuzu hiç hatırınıza getirmiyorsunuz. Sık sık cenaze peşinden gidiyor, ölüm hak olduğunu bizzat görüyorsunuz lakin sizin de bir gün öleceğiniz hiç aklınıza gelmiyor. İbrahim Ethem Hazretleri sözünü şöyle bağlar. İşte bu gafletinizden dolayı dualarınız kabul olmuyor ey Basra ahalisi.
Onun için değerli kardeşler, bu gece gerçekten çok mühim gecedir. Bu gece çok önemli gecedir. Değişme gecesidir değerli canlar. Değerli kardeşler, hatasız kul olmadığına göre her günahkar tövbe etmeli. Günahlarından dolayı tövbe etmek her kula vaciptir. Hazreti Peygamber ben günde 100 defa tövbe ediyorum demiştir. O günde 100 defa tövbe ederken biz neden tövbe etmeyelim? Nefsime uydum diyen herkes tövbe edecek. Allah'a isyan eden tövbe edecek. İbadetlerini geciktiren tövbe edecek. Allah'ını unutan, isyan eden tövbe edecek. Gaflete düşen, günah işleyen tövbe edecek. Yanlış düşünen herkes tövbe edecek. Tövbeyi geciktiren herkes tövbe edecek. Onun için Allah ve Resulü hepimizi tövbeye davet ediyor değerli canlar. Bu gece tövbe gecesidir. Bu gece dua gecesidir, yalvarma gecesidir değerli canlar. Bu gece güneşin batmasından yeryüzünün ağarmasına kadar Cenab-ı Allah yok mu af dileyen affedeyim, yok mu dua eden duasını kabul edeyim der durur. Bu gece duaların kabul olacağı müjdesi var. Yeter ki helalinden yiyen ağızla yapılmış olsun. Efendimiz bu gecede değerli kardeşler, İnsan Allah'a yalvarırsa affedilmeyecek günah yoktur. Allah Resulü diyor ki bir hadiste de 5 tane gece vardır ki dualar kabul olunur. Regaib gecesi, Berat gecesi, Cuma gecesi, Ramazan bayramı gecesi, Kurban bayramı gecesi. Bu geceyi nasıl geçirmeliyiz değerli canlar? Bu gecenin kadrini bilmeliyiz. Bu gecede nasıl ibadet edilmesi, nasıl dua, tevbe edilmesi gerekiyorsa öyle kulluk görevimizi yerine getirmeliyiz. Çünkü bu gecede yapılacak duaların, ibadetlerin, edilecek tövbe ve istiğfarların kabul olunacağı müjdesi verilmiş. Şeytanın fitne ve hileleriyle her an karşı karşıya olanlar için bu gece kurtuluş ve gecesi. Kadir gecesi bakın gizli tutulmuştur. İnsan o fırsatı yakalayamayabilir. Fakat böyle bir fırsatı değerlendirmemek büyük hata olur. Bu gece Cebrail peygamberimize gelmiş, kalk namaz kıl, dua et, bu gece Şaban'ın 15. gecesi demiş değerli canlar.
Bu gecede kaza namazları, tesbih namazları kılmalıyız. Bol bol dua etmeliyiz, tevbe etmeliyiz, zikir etmeliyiz, Kur'an okumalıyız. Kur'an dinlemeliyiz, camide namaz kılmalı, Müslüman kardeşlerimizin kandilini kutlamalıyız. Haramdan, şüpheli şeylerden Allah'a sığınmalıyız. Bu gecede yapılan her şeyin özel bir değeri var değerli canlar. Bunu bilerek ve inanarak Rabbimize yönelelim. Bilelim ki samimi olarak yaptığımız iyi amelleri Rabbimiz için en büyük lütuftur. Kısacası bu gece feyiz ve bereketi bol bir gecedir. Tevbesi bile tevbe etmeyi geciktiren değerli kardeşler, günümüz insanı bu gecenin feyzinden, bereketinden istifade etmek için azami gayret sarf etmeli. Geçimini gözden geçirmeli, geleceği için iyi kararlar vermeli ve gelecek beraat gecesine ulaşamayacağını düşünerek hareket etmeli. Geçen yıl aramızda olan ve ayrılanları düşünmeli değerli canlar. Bakın niceleri bugün yok aramızda. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'ye bu gece Şaban'ın 10 gecesi diyor ve namaz kılmak için izin istiyor. Namaz kılarken secdede öyle kalıyor ki Hazreti Ayşe öldüğünü zannettim, ayağına dokunduğum zaman yaşadığını anladım diyor değerli canlar. Sakın bu gece günah sayılan işlere geçmeyelim değerli canlar. Hele sakın bu gece televizyon başında olmayalım, televizyonları hiç açmayalım. Sabaha kadar Süleyman Çelebi ve Yunus şiirleri okunsa ne olur değerli kardeşler? Şimdi bunları dinleseniz ne olur? Hiçbir kazancınız olmaz. Bakın değerli kardeşlerim, fişleniyoruz, filme alınıyoruz. Sağımızda solumuzda yazıcı melekler var. Her amelimizi yazıyorlar. İnsanın kendi kendini kurtarması yetmez. Bu gece eşimizin, yavrularımızın da dikkatini çekmeliyiz. Dikkatini çekmeliyiz.